Deve dikeni otu, silmarin adı verilen bir bileşik içerir. Silmarin, karaciğeri hasara karşı korumaya yardımcı olan bir antioksidandır. Deve dikeni otunun faydaları arasında şunlar sayılabilir. Karaciğer sağlığını destekler. Deve dikeni otu, karaciğer hasarını önlemeye ve karaciğerin kendini iyileştirmesini desteklemeye yardımcı olabilir. Bu sayede alkolizm, hepatit, siroz ve ilaç toksisitesi gibi karaciğer hastalıklarının tedavisinde yardımcı olabilir. Kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Deve dikeni otu, kandaki LDL, kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Bu sayede kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Antioksidan görevi görür. Deve dikeni otu, serbest radikallerin neden olduğu hasarı önlemeye yardımcı olan bir antioksidandır. Bu sayede kanser, kalp hastalığı ve Alzheimer hastalığı gibi kronik hastalıklara karşı korumaya yardımcı olabilir. Sindirim sistemini destekler. Deve dikeni otu, sindirim sistemini desteklemeye ve hazımsızlığı gidermeye yardımcı olabilir. Cilt sağlığını destekler. Deve dikeni otu, cilt sağlığını desteklemeye ve cilt hücrelerini yenilemeye yardımcı olabilir. Deve dikeni otu, genellikle kapsül veya tablet şeklinde tüketilir. Deve dikeni otu takviyesi almadan önce, doktorunuza danışmanız önemlidir. Özellikle, hamile veya emziren kadınlar, böbrek hastalığı olan kişiler ve kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler, deve dikeni otu takviyesi almadan önce doktorlarına danışmalıdır. Deve dikeni otunun yan etkileri arasında mide bulantısı, kusma, ishal, kaşınma ve alerjik reaksiyonlar sayılabilir.